Bunları şöyle yap, bunları bunları böyle yap demiştir. Kaç defa şu mitinge hazırla, kaç defa şu otobüsleri, kaç defa şu evlere git, şu insanlarla konuş demiştir. Yani o yüzden bence çok e, anlamlı bir e, görüntü.
Sadakallahul azim. Bugün
Mahmut Usta Osmanoğlu, Mahmut Hoca da zannediyorum ayrıldı ya da ayrılmak üzere kendisi ve hasta, olağanüstü koşullarda geldi o doğruya.
merhum ve mağdur Başbakanımıza, millet büyüğümüze karşı son görevini yerine getirmek, hüsnü şehadetini ifa etmek üzere buraya gelen aziz kardeşlerim, merhumun dilinden hiç düşürmediği İslam kardeşliğinin bir nişanesi olarak bugün aramızda bulunan dost ve kardeş İslam ülkelerinden gelen aziz misafirler, başınız sağ olsun, başımız sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun, alem-i İslam'ın başı sağ olsun.
Şu anda bir konuşma yapılıyor zannediyorum. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Dönmez konuşma yapıyor.
El hukmu lillah, hüküm Allah'ındır. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hepimiz Allah'a aitiz ve hepimiz O'na döneceğiz. Allah'a hamdolsun ki biz ölümü yokluk kabul eden, ölümü yok olmak kabul eden bir inanca sahip değiliz. Ölümü sonsuzluk olarak kabul eden bir inanca sahibiz. Ne mutlu bize ki ölümü refik-i alaya vasıl olmak, yüce dosta vasıl olmak için bir vesile, bir şebi aruz olarak biliyoruz, inanıyoruz. Büyük şairimizin ifadesiyle ölüm güzel şey, budur ötelerden haber. Güzel olmasaydı hiç ölür müydü peygamber? Kardeşlerim, aziz kardeşlerim, muhterem Başbakanımız bugün meclis kürsüsünden değil ama musalla kürsüsünden bize hitap ediyor. Ve diyor ki dünya fanidir, dünya geçicidir. Ancak vel bakiyatus salihat fehvasınca dünyada güzel işler yapmak, millete hizmet etmek, İslam'a hizmet etmek, alemi İslam'a hizmet etmek kalıcıdır ve bakidir. Rabbim rahmet eylesin. Makamını, mekanını cennet eylesin. Sevgili Habibine komşu eylesin. Refiki alaya refik eylesin.
Burada dilinden eksik etmediği Fatih Sultan Mehmet'in manevi huzurunda bulunuyoruz. Başta Sultan Fatih olmak üzere hayatını millete, hayatını insanlığa adayan bütün İslam büyükleriyle birlikte haşrolmayı nasip ve müyesser eylesin. Aziz kardeşlerim, son olarak muhterem Başbakanımıza, millet büyüğümüze hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Hakkınızı helal ediniz. Rabbim helalleşmenizi kabul etsin. Hepinizin, hepimizin, alemi İslam'ın başı sağ olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.